Herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar. Evet, şimdi hazır yufkadan yalancı su böreği yapacağım. Öncelikle şöyle karışıma 3 tane yumurta, 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağımı koydum. 3 tane yufkam var. Şöyle göstereyim, çok güzel. İç harcımda rendelenmiş kaşar peyniri, beyaz peynir, dereotu ve maydanoz. Evet, öncelikle tepsimizi şöyle göstereyim. Orta boy bir tepsi olacak. Bunun illaki bu şekilde olması gerekmiyor. Yuvarlak borcam da olabilir. Bu şekilde borcamınız varsa olur. İç karışımımızı şöyle göstereyim. İyice karıştırdık. Ve ilk yufkamızı öncelikle alta seriyoruz. Daha sonra hazırladığımız, şöyle göstereyim. İlk yufkamızı serdik. Kenarları dışa doğru sarkacak. Daha sonra 3 parça, diğer yufkamızı 3 parça şeklinde böyle koparıyoruz. Ve sosumuzun içine batırıyoruz. Evet, ilk yufkamızı bu şekilde sosumuzun içine batırıp parçalar halinde şu şekilde yayıyoruz tepsimize ve iç malzememizi koyuyoruz. Evet, iç malzememizi ekledik yufkamıza. Çok güzel, sabah kahvaltısında hemen pratik, hemen yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Mutlaka deneyin derim yani. Şimdi ikinci yufkamızı da aynı şekilde bulayıp tepsimize diziyoruz. Evet, son işlemimizi de yaptık. İkinci yufkamızı da serdik bu şekilde. Sosumuza batırıp son kalan sosumuzu da şu şekilde kapatıyoruz yufkamızı ve sosumuzdan kaşıkla şu şekilde döküyoruz. Evet, böreğimizi kestik, sosumuzu döktük hepsini şu şekilde. Ve üzerine şimdi biraz çörek otu serpeceğim. Şöyle.
Siz de isterseniz susam, çörek otu, haşhaş tohumu serpebilirsiniz. Ve 180 derecelik ısıtılmış fırınımıza atıyoruz. Evet, diğer yufkamızı fırınımıza attık. Şimdi 3 yufkamız kaldı. O 3 yufkamızı da değerlendirelim hemen. Şöyle bir ıspanaklı harcımı yaptım. Hemen bir soğan kavurdum. Az bir şey sıvı yağ. Soğanımı kavurdum. Salçamı, baharatlarımı, ıspanağımı daha önceden haşladım. Bir iki taşım karıştırdıktan sonra ocağımı kapattım ve soğuttum. Şimdi bir tane yufkamı serdim tezgahıma ve 125 gram tereyağı erittim. İçine bir yemek kaşığı sirke ekledim. Onu yufkamızın üzerine süreceğiz ve 3 yemek kaşığı da nişastamız var. Buğday, mısır fark etmez. Evet, yağımızı gezdirdik yufkamızın üzerine. Şimdi nişastamızı serpeceğiz yufkamızın üstüne. Evet, nişastamızı da serptik. Şöyle göstereyim hemen. Evet. Şimdi şöyle süzgeç yardımıyla serpebilirsiniz. Şimdi ikinci yufkamızda aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi yufkamın üzerine sereceğim ikinci yufkamı. İkinciye de işlemimi yaptım. Tereyağımı sürdüm. Nişastamı da serptim. Üçüncü yufkamı sereceğim. Evet, üçüncü işlemimizi de yapmıştık. Şöyle iç malzememi ekledim. Ispanaklı harcımı kestim ortadan tabii ki yufkalarımı. Şimdi rulo şeklinde saracağım. Çok sıkı şekilde değil. Şu şekilde sarılacak. Şöyle saracağım. Evet, bu şekilde saracağız yufkalarımızı. Yufkalarımızı sardık. Gördüğünüz gibi. Şimdi onları güzelce üçgen şekilde keseceğim. Ve bu arada tabii ki diğer böreğimi göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi çok muhteşem. Tabii ki bu muhteşemlik sadece benim elimin lezzeti değil, güzel fırınımın da marifeti.
Bu arada fırın demişken değinmek istiyorum hemen. Fırınımın markası Bosch ve çok memnunum. Aldığımdan beri gerçekten o kadar mükemmel ki ve bana bu öneride bulunan amca kızım Sibel Demirci Marşan'a çok teşekkür ediyorum ve Bilgin enişteme çok teşekkür ediyorum gerçekten. İyi ki de tavsiye etmişler. Yoksa ben bu marifetli ellerimle bu güzel lezzetleri nasıl size sunacaktım? Tabii ki fırının da çok önemli bu konuda. Şimdi de şu şekilde kesimimi göstereyim hemen size. Şöyle. Evet. Bu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle. Ve bu şekilde yufkalarımızı kestikten sonra borcamıma dizip yumurta sarısı ve susam serpip fırınıma vereceğim. Böreklerimiz hazır fırına girmeye. Yumurta sarısını bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim yumurta sarısına, daha iyi kızarsın diye. Susam da serptikten sonra tabii ki şu böreğimizi de göstermeden edemeyeceğim. Gördünüz güzelliğini. Nar gibi kızardı gerçekten. Şimdi sıcak olan fırınımıza böreklerimizi atıyoruz. Evet, böreğimizin su böreğinden farkı olmadığını yapınca göreceksiniz. Mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Evet, diğer böreğimiz de fırından çıktı. Gördüğünüz gibi sıcacık daha muhteşem. Kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle elimle bastırayım çünkü sıcak. Şu şekilde çıtırlığını gördünüz. Herkese tavsiye ederim. Afiyetler olsun.